Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili seçeneği eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ altındaki ayarlar kısmından ulaşabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan analizimize geçelim. Seher'in Yaman ile birlikte konaktan uzaklaşmasını istiyorsanız, Ali'nin artık hayatına yeni bir başlangıç yapmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Yaman Ali'ye hesap soracak mı? Seher Kırımlı şirketinden hisse alacak mı? Mafya İkbal'in ses kaydını ne zaman ortaya çıkaracak? Seher ve Yaman'ın çocuğu olacak mı? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman ve Seher'den bolca sürprizli sahneler gelecek. Çünkü artık Yaman ve Seher birbirlerine duygularını itiraf etti. Bu yüzden dizide bolca mutlu ve heyecanlı olaylar gelişecek. Hatta çiftimizin sahte olan evliliği gerçeğe dönüşecek. Yani Seher ve Yaman arasında güçlü bir bağ oluşacak. Bunun sayesinde mutlu bir aile ortamı gerçekleşecek. Ayrıca Yaman, Seher'in güçlü duruşundan ve zekasından etkilenecek. Ve Yaman, Seher'in bu gücünden, şirketinden yararlanmak isteyecek. Bu yüzden Yaman Seher'e şirkette bir görev verecek. Seher de Yaman'ın güveni sonucu onun bu teklifini kabul edecek. Yani bundan sonra daha güçlü bir Seher karşımızda olacak. Ama diğer yandan da İkbal bu mutluluğu ve başarıyı kıskanacak. İkbal, Seher'e şirkette iş verilmesine iyice sinirlenecek. Hatta İkbal kendisini değil de Seher'i seçmelerinden iyice rahatsız olacak. Ve İkbal hırslarına yenik düşüp daha kötü planlar hazırlayacak. Çünkü İkbal Seher yüzünden tüm iktidarını kaybettiğini sanacak. Bu yüzden İkbal Seher hakkında hain planlar hazırlayacak. İkbal çaresiz kaldığını sanıp Seher'i ortadan kaldırmaya amaçlayacak. Eğer Yaman ve Seher dikkatli olmazsa Seher ölerek diziden ayrılacak. Çünkü İkbal kötü amaçlarına ulaşana kadar asla pes etmeyecek birisidir. Bu yüzden Seher'in bir an önce İkbal'e karşı dikkatli olması gerekiyor. Aksi halde bu savaşta en fazla zarar gören Seher olacak. Ayrıca Zuhal cezaevinden çıkmak için İkbal'i zorlamaya devam edecek. Çünkü Zuhal'in sıkıntıları gün geçtikçe artacak ve Zuhal iyice akli dengesini kaybedecek. İkbal de Zuhal'in ses kaydını ortaya çıkarmaması için çözüm yolu arayacak. Aksi halde İkbal gerçekleri ortaya çıkarsa Yaman'ın kendisini öldüreceğini biliyor. Bu yüzden İkbal gerçeklerin ortaya çıkmaması için tüm imkanını kullanacak. Büyük ihtimalle Zuhal'in psikolojisi iyice bozulacak. Ve İkbal de bu durumdan faydalanıp Zuhal'in serbest kalmasını sağlayacak. Tabi Zuhal cezaevinden çıkarsa Seher daha kötü günler bekleyecek. Çünkü Zuhal bana bunu yaşatanlardan intikamımı alacağım demişti. Bu sebeple Zuhal Seher'e zarar vermeyi planlayacak. Çünkü Zuhal'e göre her şeyin sorumlusu Seher'den başkası değildir. Ama Zuhal sağlıklı düşünmediği için bazı şeylerin farkında değildir.
Aslında Zuhal'in tüm yaşadıklarının sorumlusu İkbal ve kendisidir. İkbal, Zuhal'in Yaman'ı elde etmesi için çabaladı. Zuhal de ablasının tüm dediklerine harfiyen uydu. Bu yüzden Zuhal tüm kötülüğü asıl kendisinin yaptığını asla fark etmeyecek. Eğer Zuhal bunların farkında olsaydı böyle kötü bir insan olamazdı belki de. Tüm bu olaylar yaşanırken Seher ve Yaman yakınlaşacak. Bunun sonucunda da Seher Yaman'sız, Yaman da Seher'siz yapamayacak. Yaman, Seher için sürprizler hazırlamaya devam edecek. Seher de Yaman'ın bu sürprizlerine çok mutlu olacak. Çünkü Seher Yaman'ı canından çok sevmektedir. Bu yüzden çiftimiz bir süre kadar birlikte mutluluklarının tadını çıkaracak. Ama İkbal ve Zuhal bu mutluluğu bozmak için her yola başvuracak. Çünkü İkbal'in tek amacı Kırım'ın servetidir. Zuhal'in amacı da Yaman'ı elde etmektir. Onlar bu amaçlarına ulaşmak için tüm imkanlarını kullanacak. Ama bir yandan da onları da bazı zorluklar bekleyecek. Çünkü İkbal'in ses kaydı her an ortaya çıkabilir. Mafya ilerleyen bölümlerde İkbal'i iyice zorlayacak ve ses kaydı karşılığında İkbal'den yüklü miktarlarda para isteyecek. Tabi İkbal ilk başta ne yapacağını bilemeyecek. Çünkü İkbal iyice riskli olduğunu fark edecek. Bu yüzden İkbal onları ortadan kaldırmak isteyecek. İkbal dedektife yaptıklarının aynısını mafyaya da yapacak. Ama orada olduğu gibi gerçekler ortaya çıkacak. İkbal'in yaptığı bunca kötülükten sonra onun içine kötü günler gelecek. Yani İkbal yaptıklarının karşılığını fazlasıyla alacak. Zaten İkbal'in iç huzursuzluğu onun peşini hiçbir zaman bırakmayacak. Bazen dünyalar insanın olsa da iç huzur olmadıktan sonra eldeki varlıklar bir anlam ifade etmiyor. İkbal tüm iktidarı da elde etse asla memnun ve mutlu olamayacaktır. Zaten İkbal yapısı gereği kötü bir insandır. Bu sebeple İkbal'den iyi davranışlar yapması düşünülemezdi. İkbal'in yaptığı kötülükler onun nasıl bir yapıda olduğunu ortaya koyuyor. Yakında İkbal yaptığı bu kötülükleri iyice abartacak ve İkbal'in hırsları kendi sonunu getirecek. Yaman da gerçekleri öğrendiği gibi İkbal'in gerçek yüzünü öğrenecek. Bunun üzerine Yaman İkbal'den hesap soracak. İkbal yalan söylese de Yaman ona inanmayacak. Sonrasında Yaman İkbal'i polislere teslim edecek. İkbal'in de sonu böylece gelmiş olacak. Ayrıca İkbal hapse girdiği için Zuhal kimsesiz kalacak. Zuhal kimsesiz kaldığı için sokaklarda yaşayacak. Böylece İkbal ve Zuhal, Seher ve Yaman aşkı arasından sonsuza kadar çekilecek. Tüm sorunların çözülmesinin ardından Seher ve Yaman yeniden yakınlaşacak. Seher ve Yaman'ın bu yakınlaşması sonucu güzel bir sürpriz olacak. Çünkü Seher bu yakınlaşma sonucu hamile kalacak. Özellikle de Yaman baba olacağı için çok mutlu olacak. Ama diğer yandan da Yaman babasını ve geçmişini hatırlayacak. Çünkü Yaman babasına çok bağlıydı. Babasının intihar etmesi Yaman üzerinde kapanmayan bir yaraya dönüştü. Bu yüzden Yaman bir süreye kadar bu acıyı unutamayacak. Hatta Yaman'da baba olma korkusu da yaşanacak. Çünkü Yaman evladına iyi bir baba olmayacağını sanıp korkacak. Ama Seher'in desteği sayesinde Yaman bu korkularının üstesinden gelecek. Seher bu süreçte Yaman'ın bu korku ve üzüntüyü atlatmasını sağlayacak. Yaman da bu destek sayesinde tüm sorunlarını unutacak.
Bundan sonra Yaman baba olma sevincini en derinden yaşayacak. Yusuf da kendisine bir kardeş geleceği için çok sevinecek. Seher'in hamileliği herkesin yeni bir başlangıç etmesine yardım edecek. Sonunda Seher, Yaman ve Yusuf çok mutlu olacak. Tabi Yaman ve Seher'in her zaman mutluluklarına sahip çıkması gerekecek. Ayrıca bu sevindirici haber ile tüm ailenin hayatı düzene girecek. Seher ve Yaman ise artık kimseler ayıramayacak. Bu yüzden bir yandan aşk dolu sahneler yaşanacak. Diğer yandan da kötülüklerin olduğu bölümler karşımızda olacak. Umarım her zaman olduğu gibi kazanan iyilik olur. Dizimiz yakında sezon finaline girecek. Dizimiz Haziran ayının ilk haftalarına doğru sezona girmesi planlanıyor. Yani 7 Haziran ve 21 Haziran aralığında dizi sezon finaline girecektir. Sezon finaline doğru yıllardır gizli kalan bir gerçek de ortaya çıkacak. Çünkü Arif Baba gerçekleri ortaya çıkaracak. Bu gerçeğin ortaya çıkışı ilk başlarda herkesin hayatını alt üst edecek. Çünkü Yaman Ali'nin kardeşi olduğunu kabullenmeyecek. Hatta Yaman geçmişinden dolayı Ali'yi sorumlu görecek. Bu yüzden Yaman Ali'ye düşmanlıklar yapacak. Ayrıca Yaman Ali hakkında planlar hazırlayıp onu öldürmeye çalışacak. Seher buna engel olmaya çalışacak. Çünkü Seher Yaman'ın geçmişi nedeniyle üzülmesini istemeyecek. Bu sebeple Seher Yaman'a ciddi desteklerde bulunacak. Tabi sonradan Seher'in destekleri işe yarayacak. Yaman geçmişinin üstesinden gelecek. Hatta Yaman geçmişiyle barışıp Ali'yi kardeşi olarak benimseyecek. Böylece sonunda iki kardeş de kavuşacak. Ali ise hayatına yeni bir sayfa açacak. Ali, Kiraz'ı kalbindeki mezara gömüp yoluna devam edecek. Sultan Ala'nın ise önümüzdeki bölümlerde rahatsızlanacak. Sultan Ala ev işlerine koşturamaz hale gelecek. Onun için Sultan Ala'nın tansiyonu yükselecek. Ali ise Sultan Ala'nın hastalığını görünce bir karar verecek. Ali'nin bu kararı eve yeni bir çalışan almak olacak. Ali önümüzdeki bölümde eve yeni bir yardımcı alacak. Ali'nin bu yardımcıyı alması onun tüm düzenini alt üst edecek. Çünkü Ali bu yeni kişiye aşık olacak. Bunun sonucunda da Ali ve bu yeni kişi arasında bir aşk başlayacak. Peki sizce Seher bu yolda daha ne kadar zarar görecek? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.